Bir kavimler göçü yaşanıyor dijital ortamda. Önce şuradan başlayalım. Ne oldu? WhatsApp kullanıcılarına nasıl bir sözleşme dayattı ki insanlar WhatsApp'tan kaçmaya başladı? Ne istiyor WhatsApp bizden?
Şimdi WhatsApp çok uzun bir metin yollamış ve bunun tabii yani dijital dünyada en büyük sorunumuz fazla bilgi olması. Nitekim o uzun sözleşmeyi kimse okuyamıyor. Öz olarak ifade edeyim isterseniz.
Lütfen.
Bütün bilgilerinizi istediğimiz gibi kullanırız diyor. Özet olarak budur. Bunun içinde satmak, işte reklam verisi olarak kullanmak zaten başta, yani Facebook şirketlerinin genel stratejisi bu.
Hı hı.
Sonuçta biz bütün bilgilerimizi satmak vesaire konusunda bizim onayımızı almak istiyor. Şimdi çok söylenen bir şey var ve kısmen doğru da
Hı hı. Hı hı.
2016'dan beri yürürlükte olan şeyleri yazıya geçirdiler aslında. Yani WhatsApp zaten başından beri, yani başından demeyelim, WhatsApp'ın bir başlangıcı var.
Evet.
O başlangıçta gayet güvenli bir şirket olma çabaları vardı.
Hı hı.
2014'te Facebook satın aldı. Bayağı büyük bir paraya. 19 milyar dolar diye geçiyor. Tam bilemiyorum tabii o ayrıntılar. Onun 1 milyar doları nakitmiş filan falan. Yani sonuçta büyük bir para verdiler ve aldılar WhatsApp'ı.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra alırken de hedefleri kullanıcı verilerini kullanmaktı. Kullanıcıları bir nevi kullanıcıları satın almış oldular.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta sözleşmeye yazdı. Ne fark etti? Hani teknik olarak bir şey fark etmedi. Bu sıklıkla söylenen bir şey ve doğru. Ama hukuken ve fiilen önemli bir şey fark etti. Daha önce sonuçta WhatsApp bunu kendisi bizim verilerimizi alıyordu, satıyordu falan, öyle şeyler vardı. Şu anda bizi aktif olarak bu suçun iştirakçisi durumuna geçirdiler.
Hı hı. Ortağı yaptı. Yani bir şekilde biz yarın öbür gün hukuken WhatsApp'a bir dava açamayız bu bilgileri kullandığı için ya da bizim datamızı paylaştığı için. Doğru mu?
Hatta bu çok açık olarak şeyde yazıyor. Ben ilk gördüğümde inanamadım. Bize yolladıkları metinde bundan sonra hiçbir nedenle Facebook ve şirketlerini dava edemezsiniz bu uygulamayı kullanırsanız diyor.
Hı hı.
Bu hukuken Türkiye'de yaşayanlar için geçmiyor. Yani dava edebiliriz ama sonuçta Amerika'daki mahkemelerde dava edememiş oluyoruz filan, yani öyle bir acayip durum var.
Hı hı. Peki, toplumsal olarak, hani, alışkanlıklar tabii önemli. Konuşuyorum insanlarla. Ben devam edeceğim. Benim zaten gizli saklı bir şeyim yok ki kardeşim, bana ne diyen var. Aman ne bilgimi kullanacakmış diyen var. Aman aman benim hiçbir şeyimi kullanmasın diyen de var. Şimdi şöyle bir tavır var. Bu doğru mu? Ya zaten bizim gizli saklımız bir şeyimiz yok. Aman neyini kullanırsa kullansın dediğimiz tavır doğru mu? Yani sonuçta bu data bir yerde toplanılıyor ve hani belli ki bir şeye de hizmet ediyor. Kullanıcılar nasıl bir tavır geliştirmesi gerekiyor? Bu tür yani sadece WhatsApp değil, akşama kadar bir sürü uygulama indiriyoruz. Bir internet sitesine gidiyoruz ve onlarca sözleşmeyi okumadan imzalayıp geçiyoruz.
Evet.
Ya nasıl bir tavır geliştirmemiz gerekiyor?
Şimdi valla bu okumadan imzalayıp geçme alışkanlığını kırmaya başlamakta yarar var.
Hı hı.
Yani şey diyemiyorum tabii. Aman hepsini iyice inceleyin, ondan sonra imzanızı basın diyemiyorum.
Ya,
Çünkü hayat öyle değil.
avukat olsak anlayacağımız sözleşmeler değil yani yazılanlar.
Evet. Şimdi ben şahsen yaklaşım olarak ben biraz uç davranıyorum. Anlamadığım sözleşmeye imza atmıyorum.
Hı hı.
Ama çoğu durumda işte mesela WhatsApp'ın durumunda anlıyorum ve imza atıyorum.
Hı hı.
Şöyle oldu. Yani anladım ve WhatsApp'ı şimdiye dek kullanmaya devam ettim.
Hı hı.
Ama şu şekilde kullandım. Çok ender kullandım.
Hı hı.
Sadece ve sadece Signal veya Telegram kuramayan arkadaşlarımla kullandım.
Hı.
Bu sadece ve sadece büyük bir çoğunluk oldu. Bugün bu değişmeye başladı. Ama ben zaten bu değişmeye başlamasıyla birlikte ben de WhatsApp hesabımı kapatma kararı aldım.
Evet.
Artık WhatsApp'tan erişilemeyeceğim.
Hı hı.
İşte, yani Facebook'u da kapattım zaten.
Hı hı.
Bu tür şeylerden uzak duruyorum ben.
Hı hı.
Şimdi herkese ne öneririm konusuna gelince
Hı hı.
birkaç şey öneririm. Birincisi yani anlamıyorlarsa imza atmasınlar. İlk önereceğim şey bu. Bu her zaman pratik olmuyor.
Hı hı.
En azından anlayanlara bir kulak versinler.
Hı hı.
Sorsunlar.
Hı hı.
Bu da yapılabilir. Veya o da olmadı diyelim. Şey yapabilirler. Yani işte bir sorun çıktı mı diye kulakları açık olur.
Hı hı.
WhatsApp durumunda olduğu gibi ya sorunluymuş gibi bir şey duydukları zaman da biraz daha incelemeye çalışsınlar bir kere.
Hı hı.
Yani en genel olarak bunu öneririm.
Hı hı.
Bununla bağlantılı olarak şeyi öneririm. Özgür yazılım kullansınlar olası olduğunca.
Ne demek özgür yazılım?
Şimdi özgür yazılım kaynak kodu açık olan, içinde ne yaptığı belli olan
Hı hı.
ve başkalarıyla paylaşabildiğiniz, kaynak kodunu da paylaşabildiğiniz ve üzerinde değişiklik yapıp kendi istediğiniz biçimde değiştirip kullanabildiğiniz yazılımlara deniyor. Şimdi bu haliyle söyleyince çoğu insan aman benden uzak olsun diyor. Çünkü ben ne anlarım işte o kaynak kodunu nasıl derleyeceğim, nasıl kullanacağım filan diyor. Fakat burada şöyle bir şey var. Yani kaynak kodu açık olan yazılımın ne yaptığını herkes görebiliyor. Ve bu herkesin içinde çeşit çeşit insan var ve muhakkak bir terslik varsa duyuyorsunuz.
Evet.
Telegram'ın istemci, yani bizim bir şeyimize, telefonumuza yüklediğimiz kısmı özgür yazılım.
Hı hı.
Signal'in keza hem istemci tarafı hem sunucu tarafı özgür yazılım.
Hı hı.
Bunların açık olmasının, siz o açıklığı kendiniz kullanamasanız bile ortalıkta herkesin görüyor olması açısından sizin için büyük bir yararı var.
Hı hı. Yani açık kaynak kodlu programlar aslında o zaman şu demek oluyor: Telegram veya Signal, hani bu açık kaynak kodlu mesajlaşma programları bizim arkamızdan iş çevirmiyor telefonumuzda. Doğru mu? Yani onu anlıyoruz.
Şimdi kısmen şöyle biraz daha netleştirmeye çalışayım. Telegram mesela, Telegram'ın istemcisi açık kaynak kodlu ve Telegram'ın istemcisi, yani sunucuyla konuşan tarafı bizim telefonumuzda ne yapıyor, buna dair bilgimiz var. Şimdi bu bilgimiz harika bir şey değil belli açılardan.
Hı hı.
Yani Telegram mesela gizlilik sağlaması açısından en güzel uygulamalardan biri değil kesinlikle.
Hı.
Çünkü Telegram sunucularında duruyor sizin bütün mesajlarınız. Ama bunun pratik yararlı bir tarafı da var.
Hı hı.
Yani
Bilgisayarımızdan da Telegram kullanabiliyoruz bu şekilde olduğunda.
bilgisayarınızdan kullanabiliyoruz veya işte telefonumuz bozuldu, öbür telefondan girip anından, yani Gmail mail için ne yapıyorsa Telegram'da bunu yazışmalar için yapıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunun pratik kullanım açısından bir yararı var. Gizlilik açısından çok bir yararı yok. Ama Tabii burada tartıştığımız, yani şimdi bu konularda sıklıkla birkaç şey aynı sepete dolduruluyor ve konuşuluyor, işler karışıyor. Derdiniz gizlilik mi, kolay kullanım mı ve işte mesela reklam verileri mi?
Hı hı.
Bu konularda karar vermek, doğru karar vermek ve ona göre seçiminizi yapmak lazım.